Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu mükemmel olağanüstü manzarayı sizlerle paylaşmak istedim. Görüyorsunuz bir Tropheus üretim akvaryumu. 3 tane kuluçka makinesi, içi yavru dolu. Arkadaşlar, Tropheus balığı beslemek isteyen ya da besleyen ya da üretim yapmak isteyen arkadaşlar beni takip etsin ve yorumlar kısmından bana her türlü soru sorabilirler. Yani şu şekil, Tropheus hakkında tüm bilgilerimi, tüm araştırmalarımı, sadece Tropheus değil, tüm tatlı su akvaryum balıkları hakkında benden bilgi alabilirsiniz. Yeter ki takipte kalın ve kanalımda birçok video var. O videolardan da işinize yarayacak çok bilgiler, çok kaliteli, faydalı bilgiler olduğunu düşünüyorum. Oradan da o videoları da izleyerek iyi bir akvaryum üreticisi olabilirsiniz.
balık
Arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.